2025 sezonunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
2025 sezonu bizim için oldukça verimli geçti. Özellikle şirket Paximum olarak global anlamda daha da büyüdüğümüz bir sezon oldu. Yeni ülkelere ekledik. Bizim bir platformumuz var, online bir platform. Bunun üzerinde acentalar uçak bileti, otel, transfer, rent-a-car gibi ürünler satın alımını yapıyorlar. Ek olarak da halihazırda sistemleri olan firmalara da API şeklinde ürün veriyoruz. Otel ve uçak dahilinde. Bizim için oldukça önemli bir yıldı. Aynı zamanda yeni projelerle birlikte de geçiş yılıydı. Bununla ilgili ekibimiz de biz de adapte olmaya çalıştık. Yönetimimiz de bazı kararlar aldı. Bununla birlikte biraz adaptasyon yılı oldu, geçiş yılı. Önemli bir ciromuz da var. Bunu da geçirmek bu geçişle beraber biraz vakit alan bir süreçti ama güzel bir şekilde tamamladık. Hedeflerimizi yerine getirdik ve yeni ülkelerde özellikle globalleşen dünyada yeni fuarlarla katılımlarımızla birlikte de etki alanımızı arttırdığımızı düşünüyorum. Bu fuar da bizim için ekstra bir değer verdiğimiz fuar. Çünkü günümüzde 2025 yılında Antalya Turizm Fuarı biraz daha ön plana çıktı açıkçası bizim için. O yüzden hem bizim Consolidator şirketimiz olan Paximum ve Aggregator şirketimiz olarak Santa SG olarak burada standta yer almak istedik. Dolayısıyla 2025 bizim için güzel geçti diyebilirim.
2026 ile ilgili projeksiyonunuz nedir? Beklentileriniz, öngörüleriniz var mı?
Bahsettiğim gibi 2025 yılı biraz geçiş süreciydi bizim için. 2026 aslında bizim şirket için daha böyle umutlu, daha güzel baktığımız bir yıl. Çünkü halihazırda geçişimizi tamamladık. Bundan sonra sadece yeni zemindeki alana artık satışlarımızı ve cirolarımızı arttırarak devam edeceğiz. Paximum da çok önemli bir noktaya geldi. Bu noktada global anlamda bütün ülkelerde hemen hemen gittiğimiz fuarlarda tanınıyoruz. Buralarda stand da alıyoruz. Aynı zamanda Türk turizmine de bu anlamda katkı sağladığımızı düşünüyorum. Bir Türk firmasının bu derece global anlamda tanınması da ülkemize ekstra bir katkı sağladığını düşünüyorum. Ben de şahsi olarak zaten soy ismim Yurduseven. Gayet vatansever bir insan olarak bu da benim personel olarak gerçekten hoşuma giden bir durum.
ATF'nin bugün ulaştığı nokta itibarıyla nasıl görüyorsunuz?
ATF çok güzel bir soru sordunuz. Biz ATF'ye her zaman katılıyoruz ve standımız hep aynı yerde oluyor. Fakat son 3 yıldır benim gözlemlediğim inanılmaz derecede bir globalleşme var fuar anlamında. Bununla ilgili de fuar yönetimini tebrik ediyorum. Biz global firmalarla çalıştığımız için artık onların da temsilcileri, Hatta kendileri stand alıyorlar. Gördüm çeşitli yerlerde. Artık toplantılara biz yurt dışında vermek yerine diyoruz ki bizim Antalya Turizm Fuarı'nda standımız var, oraya bekleriz. Hemen burada artık görüşüyoruz. Dolayısıyla globalleşen bir marka oldu burası artık. Tekrar tebrik ediyorum gerçekten. Son 3 yılda bunun etkisini iyice görebiliyoruz. Ve önümüzdeki sezonda bu artarak Antalya için de çok büyük bir değer olacağını düşünüyorum. Çok da önemli olacağını düşünüyorum. Ya gerçekten Antalya Turizm Fuarı kendini kanıtlayan bir fuar haline geliyor global olarak. Bununla ilgili de tebrik ediyorum katkısından dolayı.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.